Angola'daki madenciler son üç yüz yılın en büyük pembe elmasını buldu. Dünyada nadir bulunan pembe elmas ülkenin kuzeydoğusundaki Lulo madeninde bulundu. Şimdiye kadar bulunan en büyük pembe elmaslar arasındaki yerini alan elmasa Lulo Gülü adı verildi. Angola'daki elmasın yüz yetmiş karat olduğu bilgisi paylaşıldı. Lulo adlı bir alüvyon madeninde bulunan elmas, Angola devletine bağlı elmas ticareti firması Sodiam tarafından yürütülecek uluslararası bir ihaleyle satılacak. Lucapa Genel Müdürü Stephen Wetherall, "Lulo madeni olağanüstü bir alüvyon kaynağı ve bize gerçekten bir hediye. Yeniden tarihi bir keşif yaptığımız için çok gururluyuz" dedi. Lulo madenindeki keşif Angola hükümeti tarafından büyük memnuniyetle karşılandı. Bugüne kadar nadir bulunan pembe elmaslar hep rekor fiyatlara satıldı. elli dokuz nokta altı ayar pembe yıldız iki bin on yedi yılında Hong Kong müzayedesinde yetmiş bir nokta iki milyon A B D doları karşılığında satıldı. Şimdiye kadar satılan en pahalı elmas olmaya devam ediyor. Angola Maden Kaynakları Bakanı Azevedo, "Lulo'dan elde edilen bu rekor ve muhteşem pembe elmas Angola'yı dünya sahnesinde önemli bir oyuncu olarak göstermeye devam ediyor" dedi.